Şu anda yaptığım şey ne sinirinizi bozuyor ve neleri kullanıyoruz devamlı ve önemli doğru yerlerde kullanın diyoruz. Eller, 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 dürü dürü. Yes. Today I'm going to talk about hands. Hands mi? Baş parmak ne demek? İşaret parmağı ne demek? Orta parmak ne demek? Yüzük parmağı ne demek? Serçe parmak İngilizce nasıl söylerim biliyor musunuz? Haha, ben de bilmiyordum. Hadi bunları anlatalım. Thumb, thumb, index finger, middle finger. Ne türlü yapsam da <laughs> ayıp olmasa diyeceğim ama it's It's the middle finger, ring finger. Bak, piyanist olamayacağım belli. <laughs> Bir türlü yapamıyorum. Desteksiz olmuyor. Ring finger. And here it is. This is our little pinky. Diyetisyenler çok kullanır ve çok gıcık oluruz. Palm. Avucunuzun içi kadar etle protein ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Biz de deriz ki avucumuzun içi kadar mı yoksa <laughs> avucumuzun içi kadar mı? This is our palm. You make a fist. This is our knuckles. Eklemler. Fingernails, tırnak. Nail polish, oje. And when you want to remove them, çıkartmak istediğin zaman you use an acetone. What is an acetone? It's not acetone. Nail polish remover. Nail polish, nail polish remover, nails, knuckles, palm, and our fingers. Knuckle'ınızı çok kullanmayacağınız günlere diyorum. Sevgiyle. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kocaman sarıldım yahu.